Şaşırdım hem de gerçekten büyük bir memnuniyet duydum. Çünkü bunun gerçekten çok güçlü bir organizasyon olduğu, bir Türk ülkemizden kökenli bir iş adamının bunu ve arkadaşlarının bunu düzenliyor olmasına şahit olmaktan gerçekten gurur duyduk. Ben bütün arkadaşları, Ayhan Bey başta olmak üzere bu süreci, bunu gerçekleştiren bütün arkadaşlarını hepsini tebrik ediyorum.
Siga Telekom G M B H'nın işletme müdürü Burhan Sağlam ise dokuz yıldır telekomünikasyon dalında hizmet veren firmanın senenin bir gününde çevresindeki müşterilerine, halka ve iş yaptıkları esnaflara ayırdığını ifade etti.
Bu sene dokuzuncu yılını kutluyoruz. Siga yılda bir defa kendisine böyle bir gün ayırıyor. Bugünü de işte bütün halkıyla, etrafındaki çalıştığı esnafla birlikte paylaşıyor. Bilançolar e, istediğimize ulaştık. iki bin on yılı onuncu yıl olacak. onuncu yılda çok daha farklı bir sürpriz bekliyor. Herkese de bunu söyleyebilirim açık ve net bir şekilde.
yüzde yüz Türk firması olan Siga Telekom G M B H'nın yaptığı bu büyük organizasyonun katılımının büyük oranda Almanların oluşturması ise Türk firmasını ve çevrede yaşayan Türkleri gururlandırdı.
Evet, e, Türk iş adamlarını teklif ediyor, e, tebrik ediyoruz. Gerçekten böylesine önemli bir kampanyaya imza atmaları çok güzel. Başarılarının da devamını diliyoruz. E, Stuttgart Başkonsolosumuzun söylediği gibi biz de gerçekten gurur duyduk böyle bir e, kampanyayı bir Türk firmasının yapmış olmasından dolayı. Evet sevgili izleyiciler, depresyon, depresyon e, aşağı yukarı her evde yaşanabilecek bir hadise. Özellikle kadınlarda daha yoğun ve e, depresyon konusunda e, sorusu olanlar Profesör Doktor Mansur Beyazyürek'e, bu arada tabii Güner Çakıroğlu'na dermatologumuz var, saç ekimi konusunda konuşacak. İstanbul'da ücretsiz olan stüdyo numaralarımızı veriyoruz. Çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş dört ya da çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş yedi nolu telefonlarımızı arayabilirsiniz şimdiden. Arkadaşlarımız telefon numaralarınızı alacak ve biz size program içerisinde geri döneceğiz. Evet hocam, tekrar hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk tekrar.
Depresyon galiba çağın en önemli hastalıklarından biri haline geldi değil mi?
Evet, ee, çok konuşuluyor, çok telaffuz ediliyor. Dediğiniz gibi depresyon kelimesi hemen her gün dilimizde var. Fakat e, depresyon hakikaten doğru tanınıyor mu?
Şarkısı bile var galiba.
Şarkısı bile var.
Evet.
Şimdi orada da bir ironi var. Yani depresyon dediğimiz zaman biz ruh hekimi olarak yani her hal depresyon değildir. Her sıkıntı, her üzüntü depresyon değildir. Bir kere buraya bir açıklık getirmek lazım. Depresyon ciddi bir rahatsızlıktır. Yani psikiyatride ruhsal açıdan hakikaten çok ciddi bir rahatsızlık. Ama tedavisi mümkün bir rahatsızlık.
Ve yüzde yüze varan bir oranda tedavi edilebilir rahatsızlık. Bir kere depresyonu tanıyor muyuz? Önce bir onu isterseniz bir tarif edeyim kısaca.
Tamam, tamam hocam.
Depresyon yani çok kısaca ruhsal ve bedensel açıdan bir çökkünlük hali, bir çöküntü halidir. Depresyondaki bir kişi daha önce zevk aldığı şeylerden artık zevk alamaz olur. Hayat onun için artık çekilmez olur. Zaman uzar. Hiçbir şeyden tad almaz. Ama şimdi en ufak bir üzüntüyü, sıkıntıyı, e ben depresyondayım. Yok, depresyon o kadar basit bir şey değil. Keşke olsaydı ama değil. Ve e, doğru tanınmadığı için de bu kadar iyi tedavi edilebilir bir hastalık maalesef es geçiliyor ve e, süregenleşiyor.
Ve de galiba ciddi bir oranda değil mi bu hastalık?
Çok ciddi bir oranda. Yani toplumun geneline baktığımız zaman çalışmalar yüzde on on beş oranında olduğunu söylüyor ama e, benim tahminim biraz daha da fazla olur ve kadınlarda biraz önce de açılışta söylediğiniz gibi erkeklerden çok daha fazla gözüküyor.
yüzde yirmi beşler falan civarında olabilir diyorsunuz. Kadın, kadınlarda e, çok daha yoğun görülüyor. E, aşağı yukarı kadın erkek oranı ne bu hastalıkta?
Yani bir e, erkeğe üç kadında gözüküyor diyebiliriz.
Evet. Peki nasıl anlıyoruz depresyona girdiğini?
Ha, depresyon, depresyon tanısını koymak için bir kere karşımızdaki kişiyi çok iyi hem gözlememiz hem de değerlendirmemiz lazım. <coughs> Kişi eğer e, sosyal açıdan o güne kadar yürüttüğü işlerde mesela bir aksamaları varsa, artık mesela işine gitmek istemiyorsa, hep sürekli bir takım böyle hayattan e, şikayetçi olmaya başladıysa, yaşam benim için çekilmez oldu diyorsa, şimdi hemen parantezinde söyleyeyim, e, intiharların en fazla görüldüğü rahatsızlık depresyondur. İşte ölüm fikirleri varsa, iştahtan bir azalma,
Ani sinirlenmeler,
ani sinirlenmeler e, depresyonun içinde pek gözükmez. Ama o sinirlenme olabilir ama o depresyon değil. Yani e, burada çok, biraz önce şarkısı bile var dediniz. Eğer bir kişi şarkı söyleyebiliyorsa depresyonda değildir. Depresyondayım şakır şakır şarkı söylüyorsa o insan depresyonda değil zaten. Yani orada da bir ironi var dedim zaten. Onun için depresyon ciddi bir rahatsızlık. Ve bir şey var çok daha önemli, bunu vurgulamak istiyorum. Depresyon geçiren insanların yüzde doksanı psikiyatriste gitmiyor. Daha çok mesela bedensel şikayetleri de olabilir. İştahsızlık oluyor, uykusuzluğu oluyor. Dahiliyecilere falan gidiyorlar. Yani ve de atlanabiliyorlar. Bu kadar iyi tedavi edilebilecek bir hastalık maalesef süregenleşebiliyor ve o insana hayatı çekilmez hale getiriyor.
belirtiler neler başka? Yani e, depresyon geçiren, şimdi e, deriz ya birisi sinirlendiği zaman depresif hareketlerde bulunuyor diye.
Ha, ya onlar halk arasında söylenir ama depresyonun en önemli, en önemli belirtisi hayattan zevk alamama.
Zevk alamama.
Hayattan artık zevk almıyorsa, daha önce zevk aldığı şeyler ona artık aşırı uyku veya uykusuzluk, yani uyku düzensizliği olabilir.
Başka ne var? Mesela aşırı uyku var mı?
Yani somatik belirtilerle de kendisini gösterebilir. İştahsızlık olabilir. Ee, Özellikle sabahları, sabah saatlerinde dayanılmaz bir sıkıntı hissi olabilir. Sıkıntıyla beraber kendisini gösterebilir. Bunlar çok önemli.
Baş ağrısı yapar mı?
Baş ağrısı yani şey değil, patognomonik, yani hastalığa özel bir durum değil. Bir de depresyon mutlaka bir sebebe bağlı olmayabilir. Ee, onu da vurgulamak istiyorum. Ee, genellikle işte hiçbir şey yoktur. Tamamen bedenden olan, genetik olarak da depresyonu taşır insanlar.
Öyle mi?
Tabii onun da altını çizmek istiyorum. Ya
Yani peki genetik depresyon e, nasıl tedavi edilebiliyor?
bak e, yine aynı e, şekilde yani bütün depresyonların tedavi edildiği gibi tedavi edilebilir. Ailesinde mesela depresyonu olan, bizim duygulanım bozukluğu dediğimiz rahatsızlığı geçirenlerde depresyonun e, olma ihtimali çok daha fazla. Bunu da zaten hastayla görüşerek, yakınlarıyla görüşerek anlıyoruz. Tabii e, programın içinde daha e, detaylı da e, vurgulayacağım bazı şeyler var. Özellikle depresyonu e, geçiren insanların etrafındakilerin de bilgilendirilmesi lazım. Genellikle depresyonu algılayanlar, ya boş ver gel işte Boğaz'a gidelim bir e, rakı balık vesaire. İşte depresyondaki bir insana bunu söylemek e, sadece depresyonunu arttırır.
Öyle mi?
O kadar büyük bir moral acı içindedir ki, yani biraz önce belirtileri söyledim. O kadar bir ızdırap içindedir ki elini kolunu bazen kaldıracak gücü bile hissetmeyen insana hadi kalk gel seninle gezmeye gidelim diyorsunuz. Bunu yapmaya zorladığınız zaman e, o kişi belki sizi kırmamak için zorlayabilir ama kendini daha kötü hisseder.
Ters yapıyor yani.
Ters tepki, yani çok iyi niyetle yapılan bir davranış hastalığı daha da bir e, arttırır. Bu neye benzer? Ayağı kırık bir adam alçıda, e kalk yürü der misiniz ona? Beklersiniz ki o kırık iyileşsin. E, yürütürseniz ne olacak? O kırık hiç iyileşmeyecek. Onun için depresyondaki bir hastanın daha önceki aktivitelerine zorlamak, en azından e, hastanın e, o depresyonu hissettiği dönemde buna zorlamak depresyonu arttırır. Bunlara da dikkat etmek lazım.
Arttırıyorsunuz. Şimdi efendim depresyonun tedavileri, e, bu arada insanlar kendi kendine yenebilirler mi?
Onları hepsine, evet.
Onun dışında e, özellikle kadınlar konusu, bunların hepsini e, gündeme getireceğiz.
Tabii, tabii.
Ama ben izleyicilerimize e, tekrar hatırlatayım. Çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş dört, çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş yedi nolu telefonlarımızdan arayabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda e, bu konuda sorusu olanlar e, Profesör Doktor Mansur Beyazyürek'ten yanıtını alabilirler. Güner Bey tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Evet, DEVA'daki son yenilikler neler? Bu izin kredi, kredilerinde e, nedir uygulamalar? Önce oradan başlayalım. Ondan sonra konut meselesine girelim diyorum.
Evet.
Ee, izin zamanında tabii kredi talepleri daha çok çoğaldığı için biz de ekiplerimiz biraz daha o yönde daha çok çalışmaya.
Bu arada sizin ekipler yine Stuttgart ve e, Köln'de şu anda telefon başında değil mi?
Köln'de evet, şu anda evet, evet, evet.
Arkadaşlarımız veriyorlar numaraları. Evet.
Ee, biliyorsunuz Almanya'da okul tatilleri bu ayın birinden itibaren, yani üçünden itibaren başlamış oluyor. Onun için izine gelecek ailelerde çok bile bir anda ani kredi talepleri olduğu için biz de eleman sayısını artırmış oluyoruz. Tatilde çalışmak için elemanlar aldık. Yani kredi isteklerini bir an önce kapatalım diye. Yani şu anda çok iyiyiz. Yani el, ekip elimizden geldiği kadar bütün vatandaşların, evet, ondan sonra yani e, tabii ki vatandaş kredi alırken yani kendisini böyle acil bir sıkıntıya getirip de bir anda e, gidip bankaya koşup bir de faizlerine bakması gerekiyor.
Yetiştirmeye çalışıyorsunuz.
Bu tip acil olan şeyleri de pek görmüyor. Ama geri geldiği zaman izinden o sıkıntılar yavaş yavaş başlamış olacak. Onun için kredi alırken daha çok faizlerin iyi olmasına, yani yüzde sekizin yüzde dokuzun altında olmasına bakmasını tavsiye ediyoruz.
Yani